Gelî Musulmana, rehmet û bereketa Xwedê li ser me teva be. Xwedayê Teala xêr û bereketa vî meha Remezanê me teva efû bike. Bi gorî mezhebê Îmamê Şafiî niyeta fitrê ev e. Ev ferza fitra meha Remezanê îsal ez stûyê xwe derdixim tê bêje hewçes. Peki fitra çiqas e miqdarê wî serê mirovê du kêlo û çar sed gram genim e gelî Musulman e. Yekê genimê wî tune be te teqlîdê Îmamê Ebû Henîfî bike tê wî çaxî dikarî bedelê genimê de jî pere derxe û dikare jî evê ku Diyanet belirlemiş kiriye heftê milyon yanî yetmiş lira dikarî bi gorî mezhebê Ebû Henîfî jî wî heftê milyonî derxe gelî Musulman e. Çawa me got gorî mezhebê mezhebê Îmamê Ebû Henîfe jî heftê milyon fitre ye. Mirov fitra dikarî bide kî, mirov zekat dide kî, mirov fitra jî tê bide wan firq tune. Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Rabbim bu Ramazan hürmetine hepimizi affetsin inşallah. Şafii mezhebine göre fitrenin niyeti şudur değerli kardeşlerim. Farz, farz olan fitrenin bu seneki Ramazan ayının fitresini boynumdan çıkarıyorum diyecek, bu kadar. Peki fitrenin bedeli ne kadardır değerli kardeşim? Şafii mezhebine göre iki kilo dört yüz gram buğdaydır. Buğdayı olmayan kardeşlerimiz de Hanifi mezhebini taklit edip buğdayın değeri kadar para da çıkarabilirler. Diyanetin belirlediği yetmiş lira ve üzerini de çıkarabilirler. Dediğimiz gibi Hanifi mezhebine göre ise yetmiş lira Diyanet belirlemiştir değerli kardeşlerim. Peki fitre kime verilir? Zekat verilen her kesime fitre de verilir değerli kardeşlerim. Rabbim şimdiden yapacağınız fitre ve yardımları kendi dergah-ı alasında kabul eylesin.